Michael Kuyucu'yla Medya Gündemi.
Dünyaca ünlü şarkıcı Jennifer Lopez dünya turnesi kapsamında bir Temmuz'da Antalya'da, dört Temmuz'da da İstanbul'da konser verecek. Yalnız burada enteresan bir şey var. Jennifer Lopez'in bu konserlerine gitmek isteyenlerin epey bir para bayılması gerekecek. Jennifer Lopez'i ayakta izlemek isteyenler için biletler Antalya'da yirmi beş bin lira ile yetmiş bir bin dokuz yüz elli bir lira arasında satışa sunuldu. İstanbul'da ise Jennifer Lopez'i ayakta izlemek isteyenler on bin sekiz yüz elli dokuz liradan başlayıp yüz beş bin liraya kadar çıkan biletlerden bir tanesini almaları gerekiyor. Öte yandan hani bende para bol, ben Jennifer'ı daha da yakından görmek istiyorum diyenler olursa V I P bilet almaları gerekecek. V I P biletlerin fiyatları ise yetmiş bir bin iki yüz altmış yedi lira ile altı yüz altmış altı bin lira arasında değişiyor. Düşünebiliyor musunuz? Jennifer Lopez'i seyretmek için altı yüz altmış altı bin lira ödemek gerekiyor. Hani adam gibi yakından izlemek için. Ama en arkadan dürbünle izlemek isteyenlerin ise yirmi beş bin lirayı ya da ayakta minimum on bin lirayı bayılmaları gerekiyor. Harbi iyi para. Jennifer Lopez de iyi bir sanatçı, lafımız yok ama bu kadar pahalı konser biletlerinin olması bence kocaman bir soru işareti. Neden bu konser biletleri bu kadar pahalı?
Michael Kuyucu'yla Medya Gündemi.